Ebu Hureyre (Allah Ondan razı olsun) şöyle demiştir: Rasûlullah sallallahu aleyhi vesellem vefat edip Ebubekir onun yerine halife olunca kimi insanlar zekat vermemek üzere diretip dinden dönünce Ebubekir bunlara karşı savaş açtı. Bunun üzerine Ömer, "Bunlarla nasıl savaşabilirsin? Çünkü Rasûlullah sallallahu aleyhi vesellem ben Allah'tan başka ilah yoktur deyinceye kadar insanlarla savaşmakla emrolundum. Kim kelime-i tevhidi söylerse İslam'ın hakkı olan ceza ve müeyyideler dışında canını ve malını benden korumuş olur. Gerçek durumlarının hesabını görmek ise Allah'a kalmıştır" buyururken şimdi sen bunlarla nasıl savaşabilirsin diye karşı çıkınca Ebubekir şu cevabı verdi: "Allah'a yemin ederim ki namazla zekatı birbirinden ayıranlarla muhakkak savaşırım. Çünkü zekat malı olan için verilmesi gerekli olan bir haktır. Allah'a yemin ederim ki Rasûlullah sallallahu aleyhi ve selleme verdikleri bir deve yularını bile bana vermekten kaçınırlarsa sırf bundan dolayı kendileriyle savaşırım." Bu cevabı duyan Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi: "Allah'a yemin olsun ki zekat vermek istemeyenlerle savaş konusunda Allahu Teala'nın Ebubekir'in kalbine tam bir kararlılıkla aydınlatmış olduğunu gördüm ve doğru olan hareketin de bu olduğunu anladım."